Herkese merhaba, ben Şeyda Elif Şener. Bugün sizlere yüzme antrenmanlarının öncesinde ısınmak amacıyla, sonrasında soğumak için de ve aynı zamanda düzenli yapıldığı takdirde yüzmedeki uzanma, dönme, kolu çevirme, bacağı geriye alma gibi hareketlerimizi kolaylaştıracak bazı egzersiz önerilerinde bulunacağım. Şimdi egzersizlerimize geçelim. İlk egzersizimiz gastropump egzersizi. Matımızın üzerinde, ellerimizin ve ayaklarımızın üzerindeyiz. Kalçamızı yukarıya doğru kaldırıyoruz. Yoga yapanlarınız bilir belki aşağı bakan köpek pozisyonu diğer ismi. Her iki topuğumu da bu pozisyondayken yere doğru iyice bastırıyorum. Bacağımın arkasının gerildiğinden emin oluyorum. Daha sonrasında bir tanesinin dizinin arkasını gevşetiyorum. Bu esnada gövdemi iyice mata doğru yaklaştırıyorum. Ve diğer bacağımı, diğer topuğumu ise mata doğru iyice bastırıyorum ve iyice gerimi arttırıyorum. Daha sonra bunu ardışık bir şekilde yapmaya başlıyorum. Bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol. Yaklaşık yavaş yavaş tempoda, nefes almayı unutmadan 30 tekrar 2 set yapabiliriz başlangıçta. Evet, ikinci egzersizimize geçiyoruz. Bir ayağımız önde duracak şekilde 90 dereceye yakın pozisyonda. Diğer ayağımız da yine öndeki ayağımıza paralel 90 derecedeyken başlangıçta dönmeye başlıyorum yavaşça. Tabii ki ilk başta bunun 90 derecede kalması çok zorlu. O yüzden hafifçe içe doğru bükebilirsiniz öndeki ayağınızı. Daha sonra dönüyorum kalçamın üzerine. Arkadaki ayağımsa dümdüz uzatılmış pozisyonda olacak. Gelebiliyorsak dirseklerimizin üzerine geliyoruz. Ve buradaki bu egzersizdeki asıl amaç arkaya uzattığım bacağımın ön kısmının gerildiğini hissetmek. Öne aldığım bacağımın ise kalçanın arka kısmının gerildiğini hissetmek olacak. Diğer tarafta göstermem daha rahat olabilir belki. Şimdi bu pozisyondayken kalçayı sağa ve sola doğru minik minik oynatıyorum. Hafif hafif yatırıyorum ve esnekliği arttırdığımı hissediyorum kalçanın arka tarafında özellikle. 20 tekrar sağa sola küçük küçük salınımlar yapıyorum. 20 tekrar sağ, 20 tekrar sol başlangıç için yapabilirsiniz. Bu pozisyondan bir diğer egzersizimiz ise kalçanın iç kısmını ve bacaklarımızın iç kısmını esnetecek dinamik frog egzersizinde torakal rotasyon dönme hareketi. Dizlerimizi açabildiğimiz kadar açıyoruz. Kalçanın iç kısmını esneteceğiz ve bacakların iç kısmını. Ellerimin üzerindeyim. Eğer gelebiliyorsam dirseklerimin üzerine geliyorum hafifçe ve sonra kalçayı geriye doğru hareketlendiriyorum.
Bu esnada bacak içimde bir gerginlik hissediyorum. Gerginliğin en fazla olduğu noktada duruyorum ve burada dirseğimin bir tanesini yukarıya doğru kaldırıyorum ve gövde rotasyonu yapıyorum. Dönme hareketini yapıyorum ve tekrar başlangıç konumuna dönüyorum. Ve tekrar yapıyorum, dönüyorum. Eğer bacak içinde bir hassasiyet, uyuşma hissederseniz o zaman doğrudan ellerinizin üzerine gelip bir dönme hareketi yapıp tekrar dönüp en başlangıç konumuna tekrar dönebilirsiniz ve bu bölgenin birkaç saniyede olsa rahatlamasını sağlayabilirsiniz. Sıradaki egzersizimiz Waiter's Bow egzersizi. Bunun için bir çubuk kullanacağız. Siz de evde belki bir vileda sopasını kullanabilirsiniz, uzun bir sopayı. Egzersiz için boyun ve bel oyuntuma ellerimi yerleştireceğim. Şu şekilde göstereyim. Başım, sırtım ve kalçam sopayla temas halinde olacak. Ve kalçayı başlangıçta geriye doğru çevirerek pelvik tilt dediğimiz hareketi yapıyoruz. Bel oyuntusunu azaltıyoruz. Yani kalçam sanki bir teker gibi geriye doğru yuvarlanıyor. O esnada kalça kaslarım ve karın kaslarım daha dinamik bir şekilde, aktif bir şekilde kasılıyor. Dik duruyorum ve karşıya bakıyorum. Öne eğilme hareketini tamamlayacağım. Şöyle göstereyim, daha rahat olacak. Öne eğilme hareketi için kalçayı geriye alarak başlıyorum harekete ve öne doğru eğiliyorum. Bu esnada bacak arkanızı, sırtınızı, belinizi hissedebilirsiniz ve tekrar yukarıya doğru kalkıyorum. Harekete sırttan başlamıyoruz ya da sopayla temasını hareketi tamamladığımda sırtın sopayla teması ya da boynun, başın sopayla temasını kalçanın kesmiyoruz ve bir bütün şeklinde yapıyoruz. Başlangıç olarak kalçadan geriye doğru itme hareketiyle başlıyoruz. İlk başta ya biraz zor, yapması biraz zor bir egzersiz ama yaptıkça düzelen ve gövde bütünlüğünü sağlayan, o hizalamayı sağlayan bir egzersiz. Bu pozisyondayken birkaç tekrar ısınıyoruz. Bunu yaklaşık bir 10 tekrar yapabilirsiniz. Waiter's Bow. Bu pozisyondayken sabit kaldım şimdi. Bacak kaslarımın arka grubunu esnetebilmek içinse dizlerimi geriye doğru hafifçe itiyorum. Ve tekrar başlangıç konumuna geri dönüyorum. İtiyorum ve geri dönüyorum. 10 tekrarda bunu yapabiliriz. Daha sonrasındaysa ardışık yapabiliriz. Bir sağ, bir sol. Bu pozisyonu sağlayarak. Kalçadan kalkmadı sopa, sırttan kalkmadı, başım öne düşmedi ve bir bütün şeklinde hareket ettim. Hizalama çalışmış olduk. Bir diğer egzersizimiz ise Yüzme esnasında yine core stabilizasyonunu sağlayamayan kişilerde gelişen belki bel ağrıları olabilir ya da yüklenmeye bağlı gelişen gövde ağrılarıyla alakalı. Quadratus lumborum dediğimiz kas gruplarının gerginliklerine yönelik olan bir esneme hareketi olacak. Başlangıçta ayağımı çapraz yapıyorum. Daha sonrasında kalçayı geriye doğru alarak öne doğru uzanıyorum ve kendimi serbest bırakıyorum. Rahat bırakıyorum. Arkadaki bacağımın yönüne doğru bir dönme hareketi yapıyorum ve yandaki quadratus lumborumun uzama yönündeki kaslarımın esnediğini hissediyorum. Bu noktada başımı da serbest bırakıyorum ve yaklaşık 20 saniyeye yakın bekliyorum ve tekrar yavaş yavaş bir şekilde doğruluyorum. Hareketi tamamlamış oluyoruz. 20 tekrar sağ, 20 tekrar sol, 2 set şeklinde yapabilirsiniz. Bir de bu taraftan göstereyim. Çapraza aldım ayaklarımı. Öne doğru eğildim. Kendimi iyice serbest bıraktım. Daha sonra çaprazdaki bacağımın tarafına, arkadaki bacağımın tarafına doğru döndüm ve bu gruptaki kaslarımın esnediğini hissediyorum 20 saniye boyunca. Sonra yavaş yavaş doğruluyorum ve hareketi tamamlamış oluyoruz. Bir diğer egzersizimiz ise yüzmedeki uzanma hareketine yardımcı olacak. Aynı zamanda soğumada yine o bölgeyi, yan hattımızı, lateral zinciri esnetecek bir egzersiz. Yine çapraz yapıyoruz bacağımızı. Bacağımız duvardaki uzakta olan bacağımı geriye alıyorum, arka tarafta alıyorum. Diğeri ise önde çapraz. Ellerimle duvara doğru yukarıdan esnemeye çalışıyorum. Ve bu esnada da kalçayı diğer tarafa doğru, tam tersi duvarın zıt yönüne doğru itiyorum. Yan hatta, latissimus dorsi kasının olduğu hatta tamamen bir esneklik hissediyorum. Yaklaşık 20 saniye sağ, 20 saniye sol, 2 set yapabilirsiniz. Yavaş yavaş yapılacak bu egzersizde. Nefes de ekleyebilirsiniz. Küçük bir hatırlatma yapmakta fayda var. Bu egzersizlerin hepsi probleminize yönelik ya da şikayetçi olduğunuz duruma yönelik bazı düzenlemeler yapılarak size özgün hale getirilebilir. Bu yüzden fizyoterapistinize danışabilirsiniz.